Merhaba sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar. Bu videoda sizlere Ekim ayının etkilerinden bahsedeceğim. Ekim ayında Merkür ve Mars'ın aktif rol oynadığını görüyoruz. Yapmış olduğu açılarla bu gezegenlerin aynı zamanda Uranüs'te olayları tetikleyen gezegen olarak karşımıza çıkıyor. Yılın son 3 ayı oldukça hareketli geçecek. Kasım ayında bir ay tutulması, Aralık ayında bir güneş tutulması ve sizlerin burcunda gerçekleşecek de bir Venüs retrosu var. Bu Kasım ve Aralık ayından önce Ekim ayının da gündemi oldukça yoğun. İlk başta Merkür Retrosu'yla başlamak istiyorum. Öne çıkan ilk gökyüzü hareketi bu. Eylül'ün sonunda Terazi burcunda retro hareketine başlayan Merkür 20 Ekim'e kadar retro hareketine devam edecek. Bu dönemde sizler daha çok kariyer hayatı ve mesleki konularla ilgili olaylarla karşılaşacaksınız. Bunlarla ilgili belki geriye dönük sorunları çözmek durumunda kalabilirsiniz. Gündeminiz bu şekilde yoğun. Otorite figürleriyle ilgili olan iletişime Merkür Retro sürecinde daha dikkat etmeniz gerekiyor. Yanlış anlamalar, algılamalar söz konusu olabilir. Yeni sorumluluklar almaktan ziyade elinizdeki sorumlulukları, mevcut işleri tamamlamaya gitmek bu süreç için daha sağlıklı olacaktır. 2-4 Ekim tarihleri işle ilgili konularda destekli, olumlu görünümler içeren tarihler. Bir maddi destek sağlamak için işle ilgili bir konuşma yapabilirsiniz. Bu anlamda olumlu. Fakat 5 Ekim dikkat edilmesi gereken bir tarih. Daha böyle gergin iletişim kurmaya müsait olduğundan dolayı önemli konuşmalarınızı, görüşmelerinizi 5 Ekim'e denk getirmemeye çalışın. 6 Ekim'de ise Terazi burcunda bir yeni ay var. Bu yeni aya Mars eşlik ediyor. Merkür zaten retro pozisyonda ve Uranüs de açısıyla hareket katıyor. Biraz daha bakış açısını değiştirmeye hizmet eden bir yeni ay. Ani değişimler, beklenmedik gelişmeleri bir anda hayatımıza getirebilecek bir yeni ay olduğundan bahsedebilirim. Sizler oğlaklar ve yükselen oğlaklar daha çok kariyer hayatıyla ilgili mesleki konularda bu dönemde kararlar alacaksınız. Bu konular daha ağırlıklı gündeminizde olacak. Bu dönemde yeni sorumluluklar yüklenebilir size. Bu konuda biraz daha hırslı da davranabilirsiniz.
Maddi baskılar sebebiyle karar vermemeye, biraz daha yeni durumu etraflıca düşünmeye gayret edin. Çünkü ani kararları tetikleyen bir süreç bu. Mümkün olduğu kadar sağlıklı düşünerek karar vermek gerekiyor bu yeni ayda iş hayatıyla ilgili. Çocuklarla ilgili de planda olmayan gelişmeler olabilir. Bunlarla uğraşmak durumunda kalabilirsiniz. 6 Ekim civarı bel, böbrek bölgeleriyle ilgili hassasiyeti olanların dikkat etmesi gerekiyor. Bu dönemde bu alanlar tetiklenebilir. Siz Oğlak ve yükselen Oğlakları öncü burçlarda gerçekleşen bu terazi yeni ayı oldukça yakından etkiliyor. Fakat 31 Aralık 6 Ocak arasında doğmuş olan Oğlak burçlarının daha da fazla etki alacağından bahsedebilirim. Ve 7 Ekim'de bizim sevgiyi nasıl ifade ettiğimiz, kendimizi nasıl değerli hissettiğimizi gösteren Venüs burç değiştiriyor, Yay burcuna geçiyor. 5 Kasım'a kadar Venüs'ün Yay burcundaki yolculuğu hepimizi aslında ilişkilerde daha iyimser olmak, daha dışa dönük davranmak, daha sosyal hayat içinde aktif olmak anlamında etkilerken sizleri daha fazla psikolojik olarak daha huzurlu, daha rahat hissedeceğiniz bir dönem getiriyor sizlere. Etkisi size bu şekilde. Bu dönemde ilişkilerinizi, yaşadığınız ilişkilerinizi biraz daha gözden uzakta yaşamayı tercih edebilirsiniz. Yeni bir ilişki başlangıcı da düşünülüyorsa eğer Merkür Retrosu unutulmamalı. 20 Ekim'e kadar yeni bir ilişkiyi ötelemek daha faydalı olacaktır. Ve 12 Ekim'de Satürn ileri pozisyona geçiyor. Düz hareketine geçecek. 12 Ekim'de Kova burcunda ilerliyor. Son 5 aydır retro konumundaydı. Artık maddi konularda daha fazla sorumluluk almak durumunda kalabilirsiniz. Kazançlarınızı arttırmak yönünde daha fazla çalışmak, daha etkin olmak, sorumluluklarınıza sahip çıkmak durumunda olabilirsiniz. Biraz daha baskı altında hissedebileceğiniz bir dönem kendinizi bu süreçte. 22 Mayıs'tan beri retro hareketi vardı Satürn'ün dedim. Son 5 aydır kendinizi nerelerde değerli hissetmiyorsunuz? Bunu da içinizde sorgulamış olabilirsiniz.
Bu 5 aydır sorgulayarak bulduğunuz şeyleri 12 Ekim sonrası aslında hayata geçirebilirsiniz. Sizin bu anlamda kendinizi değerli hissetmek için ne gibi sorumluluklar almanız gerekiyor, ne gibi adımlar atmanız gerekiyor? Bunları artık 12 Ekim sonrası hayata geçirmek mümkün. Sadece 10-11 Ekim Satürn'ün durağan pozisyonda olacağından daha fazla baskı hissedileceği günler. O günlerde çok fazla önemli hareketler yapmamak, karar almamak önemli. 15 Ekim'de kazançlarla ilgili görüşmeler yapmak, işle ilgili bir takım konularda gelişmeler yaşamak mümkün. Olumlu bir görünüm var yine 15 Ekim'de. 19 Ekim'de ise şans gezegeni Jüpiter Kova burcunda retro hareketini bitiriyor ve ileri konuma geçiyor. İleri konuma geçmeden önceki iki gün, yani 17-18 Ekim günlerinde Mars'la yapmış olduğu açı hepimize son derece cesaret verecek, özgüven verecek. Fakat durağan günlerde olduğu için bu hissettiğimiz özgüven biraz gölgeli özgüven olabilir. Yani biraz gereğinden fazla, biraz abartılmış bir özgüven olabilir. Atacağımız adımlara bu anlamda dikkat etmek gerekiyor o günlerde. Siz oğlaklar ve yükselen oğlaklar özellikle maddi konularla ilgili kendinizi daha cesur ve risk alabilen şekilde hissedeceğinizden dolayı bu günlerde biraz daha bu alanlarda atacağınız adımlara dikkat etmenizde fayda var. Ve 20 Ekim'de Koç burcunda bir dolunay gerçekleşecek. Bu dolunayda Mars ve Plüton aktif rol oynuyor. Zorlu açıları var. Yine zorlu bir dolunay. 6 Ekim Terazi yeni ayıyla iş hayatında aldığınız sorumluluklar, üstlendiğiniz sorumluluklar, attığınız adımlarla ilgili bir sorgu yaşayacağınız dolunay. Hani onlarla mutlu musunuz? Yolunda gidiyor mu? Bunlarla ilgili ne gibi kararlar vermek gerekiyor? Bitirmek gerekiyor belki bir şeyleri. Biraz fevri çıkışları da zemin hazırlayan bir dolunay. Sakin kılınması gerekiyor bu anlamda. Evle ve ebeveynlerle ilgili konular gündemde olacak. Onlarla ilgili biraz daha sakin karar vermek gerekiyor önünüze düşen olaylarda. Öncü nitelikte gerçekleştiği için Koç burcundaki dolunay siz oğlaklar ve yükselen oğlakları yakından ilgilendiriyor, etki altındasınız. Fakat 14-20 Ocak arasında doğanlar daha da yoğun etki alacaklar bu Koç dolunayından. Dolunay sonrası 10 güne baktığımızda gerilimli enerjinin devam ettiğini görüyoruz. 17-22 Ekim tarihlerinde otorite figürü olarak gördüğünüz kişilerle çatışmadan biraz daha uzak durmakta fayda var.
Davranışların biraz yanlış anlaşılmasına müsait görünüm olduğundan dolayı tepkilerin kontrollü olması fayda sağlayacaktır bu tarihlerde. 24-26 Ekim arasında ise gizli saklı işlerden uzak durmak önemli. Bunların çok rahat ortaya çıkması söz konusu olabilir. Ve ayın sonuna geldiğimizde 30 Ekim'de arkadaş çevresinde olabilecek gerginlikler mümkün. İş arkadaşları ile ilgili bir takım gerginlikler olabilir. O dönemde de yine ani çıkışlara dikkat etmek gerekiyor. Gündemi yoğun bir Ekim ayı var önümüzde. Umarım keyifli ve sağlıklı bir Ekim geçiririz. Kasım ayında tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.